Californiya merkezli yakın zamanda 10 milyon dolar yatırım alan Marathon Fusion füzyon enerji şirketi füzyon reaktörlerinden sadece sonsuz enerji üretmeyeceklerini, aynı zamanda civayı da altına dönüştüreceklerini açıkladılar. Füzyon enerjisi gibi ciddi bir işle uğraşan ve yatırım bekleyen bir şirketin civadan altın üretmesini açıklaması gerçekten oldukça garipti. Hele ki ortada henüz üretilmiş bir füzyon enerjisi olmayınca buna şaşırmamak elde değildi. Şirket sadece bu açıklamayla yetinseydi gülüp geçeceğimiz bir haber olmaktan öteye geçmezdi. Ancak bu konuda kendi çalışanları olan saygın fizikçilere hazırlattıkları paper olmasaydı açıkçası biz de bu habere gülüp geçecektik. Hepimizin bildiği gibi civadan altın üretmek simyacıların 2000 yıldır üzerinde çalıştıkları bir hayal. Ancak bu hayal neredeyse her seferinde bir hayal kırıklığına yol açmıştı. Hatta 1930'lu yıllara geldiğimizde civanın nasıl altına dönüşeceği bilimsel olarak anlaşıldığında girişimciler hemen bu alana koştuysa da 1 gram altın üretmek için 1 kilo altın masrafı yapılmasının gerektiğinin anlaşılması bu üretim sisteminin de bir fantezi olarak kalmasını sağlamıştı. Ancak 2 ay önce hatırlarsanız CERN'ün civayı altına dönüştürdüğü haberleri her yerde yer almıştı. Fakat aslına bakarsanız burada CERN'ün yaptığı şey yeni hızlandırıcılarına biraz daha yatırım çekmek için göz önünde olma isteğinden fazla bir şey değildi. CERN 10 yıllık çarpışma deneylerinde 1 gramın 100 binde biri kadar altın üretmemişti bile. Bu bir tanıtım çalışmasıydı diyebiliriz. Peki füzyon enerjisi gibi oldukça riskli bir işe girmiş olan ve ciddi açıklamalar yapması beklenen bir şirket neden civadan altın üreteceği gibi spekülatif bir yola girmiş olsun? Aslına bakarsanız şirket şunu diyor. Zaten bir füzyon reaktörü ister istemez civadan altın üretebilir. Biz zaten bu yatırımı yapmış durumdayız. Ek bir gelire neden hayır diyelim? Aslında çıkış noktaları baştan sona bu. Her ne kadar bu açıklama biraz spekülatif olsa da gelin biz makaleye bir şans verelim. Şirketin amacına bakınca şaşırmamak elde değil. Biz sadece temiz enerji üretmeyeceğiz. Aynı zamanda altın da üreteceğiz. Hatta füzyon reaktörümüzün finansmanını altından sağlayacağız. Açıkçası her yıl seneye kesin enerji üretiyoruz açıklamaları yapan füzyon şirketlerini düşününce bu iddiayı sadece gündeme gelmek veya yatırımcı çekmek için yapılmış bir söylev olarak görmek hemen hemen herkesin aklına gelirdi. Fakat haberde yer alan bilimsel makaleyi okuyunca konuya daha farklı yaklaşmaya başladım. Henüz yeni sayılabilecek bu şirket 6 milyon dolar özel yatırım almış ve 4 milyon dolar da devlet desteği kazanmış. Yani toplamda yaklaşık 10 milyon dolarlık sermaye toplamış durumda. Kilo fiyatı 240 dolar olan civadan kilo fiyatı 107 bin dolar olan altın üretmek bilimsel olarak mümkün mü? Aslında temel prensip oldukça basit. Elementlerin çekirdek yapısını değiştirerek onları başka bir elemente dönüştürmek. Bu işleme zaten nükleer transmutasyon deniyor. Bir elementin türünü atom çekirdeğindeki proton sayısı belirler. Altının atom çekirdeğinde 79, civanın atom çekirdeğinde ise 80 proton bulunur. Yani civa atomunun çekirdeğinden bir protonu çıkarmak onu altına dönüştürmek için teorik olarak yeterlidir. Bu arada simyacıların yüzlerce yıl önceki bu öngörülerine de saygı duymak gerekir. Peki bunu nasıl yaparız? İşte burada işin içine yüksek enerji giriyor. Civanın Hg-198 adı verilen özel bir izotopunu alıp onu süper hızlı ve yüksek enerjili nötronlarla bombardıman ederseniz nötronlar Atom çekirdeğine çarptığında tıpkı bir bilardo topunun diğerini yerinden sökmesi gibi civa 198 çekirdeğinden bir proton koparır. Ve bir proton eksildiğinde element değişir ve altın elde etmiş olursunuz. Teorik olarak iş bu kadar basit. Ancak kulağa bu kadar basit gelen bu işlem pratikte devasa zorluklar ve maliyetler barındırıyor. Öncelikle bu işlemi gerçekleştirmek için gereken enerji ve teknoloji inanılmaz pahalı. Ayrıca bu yolla elde edilen altın miktarı gözle görülemeyecek kadar küçük kalıyor. Yani bu yöntem altın madeni açmak için değil, tamamen bilimsel merak ve araştırma amacıyla yapılan deneysel bir süreç. En azından şimdilik. Zaten bu yöntem maliyet açısından uygulanabilir olsaydı kısa sürede altının fiyatı civanın fiyatının yanına düşerdi. Ancak böyle bir durum olmadığını hemen belirtelim. Peki füzyon reaktörleri denen şey zaten bir hayal değil mi diye düşünebilirsiniz. Füzyon enerjisinin bir hayal olup olmadığını anlamak için öncelikle hangi aşamada olduğumuzu anlamalıyız. İnsan ömrü açısından neredeyse sınırsız ve temiz enerji vaat eden bu teknoloji henüz, kabul edelim veya etmeyelim, deneysel aşamada. Ancak bu küçük çaplı laboratuvar denemeleri anlamına gelmiyor. Örneğin Fransa'daki ITER füzyon reaktörü için şu ana kadar daha önce söylediğimiz gibi 7 büyük ülke 22 milyar euro harcadılar. Reaktörün alanı küçük bir kasaba büyüklüğünde. Benzer şekilde Çin'in East Füzyon reaktörü plazma kararlılığını 22 dakika boyunca sağlayarak bu alanda bir dünya rekoru kırdı. Amerikalılar her ne kadar yeni başkanları Trump döneminde kömür enerjisini öne çıkarmış olsa da Kaliforniya'daki Lawrence Livermore Ulusal Laboratuvarı bünyesindeki NIF dünya tarihinde ilk kez füzyon yoluyla bir birim enerji koyup 10 birim enerji almayı başardı. Ve bu ilk kez füzyondan pozitif enerji üretildiği andı. Yani bu teknoloji ciddi bir şekilde ilerliyor ve kuvvetle muhtemel 2035 yılına kadar özel sektör veya kamu girişimleri tarafından şebekeye enerji verecekler. Tüm bilimsel zorlukları bir yana, aslına bakarsanız füzyon enerjisinin bir diğer zorlu kısmı ise finansman. Şöyle düşünün, ülkemizde inşaatı devam eden Akkuyu Nükleer Santrali, yani füzyon enerjisinden elektrik üretecek olan santralin verilen rakamlara göre toplam maliyeti 1200 megawatt için 20 milyar dolar olacak ve bu sistemin dünyada enerji ürettiğini biliyoruz ve yapılan inşaatında gecikmeler olsa da enerji üreteceğinden eminiz. Yani burada bir şey elde edememek gibi olasılık yok. Ancak 7 büyük ülkenin Fransa'daki ITER deneysel füzyon reaktörüne şu ana kadar harcadıkları para 22 milyar ve tahminen bu proje bitene kadar en az bir o kadar daha harcanacak diyebiliriz. Toplam 50 milyar euro diyelim buna. 500 megawattlık ITER için en az 50 milyar harcanacak ve buradan kesin olarak bir enerji elde edileceğinin garantisi yok. Yani ortada ciddi bir risk var. Fakat eğer bunu başarırlarsa dünyanın en büyük kumarını oynamış ve kazanmış olacaklar. Çünkü füzyon enerjisi gerçekten nükleer enerjiye göre çok daha temiz ve dünyada bol bol bulunan Hidrojenden üretilebiliyor. Makaleyi yazan 3 kişi de Marathon Fusion bünyesinde çalışıyor. Aslına bakarsanız bu durum tarafsızlıklarını sorgulanabilir hale getirebilir. Ancak her üçü de iyi üniversitelerden mezun, güçlü akademik geçmişlere sahipler. Böyle olunca bu 3 kişinin kendi kariyerlerini riske edeceklerini düşünmediğimizden makaleyi incelemeye karar verdik. Makale, füzyon enerjisinden çıkan nötronlarla altın elde edilebilir mi ve bu ne kadar verimli olur sorusuna teorik ve hesaplamalı bir yanıt veriyor. Ve hiçbir yerde görmediğimiz parasal bir hesaba da giriyorlar açıkçası. Yine de belirtmekte fayda var. Nasıl ortada bir füzyon enerjisi yoksa altın üretmek için tokamak reaktörlerinde yapılmış bir deney de yok. Peki nedir bu füzyon reaktörü, nedir bu tokamak? Füzyon enerjisi nasıl üretilir derseniz, füzyon reaktörlerini güneşin küçük kontrollü bir kopyası gibi düşünebiliriz. Güneşte devasa kütlesinin yarattığı aşırı basınç altında hidrojen atomları birleşerek helyum oluşturur ve bu süreçte muazzam bir enerji açığa çıkar. Dünyada bu süreci taklit etmek için hidrojenin daha ağır türleri olan döteryum ve trityum kullanılıyor ve bol bol dünyamızda bulunuyor. Bu iki atomu birleştirmek için onları yaklaşık 150 milyon dereceye kadar ısıtmak gerek. Bu sıcaklık güneşin çekirdeğinden bile kat kat daha yüksek. Peki neden güneşten bile daha sıcak bir ortama ihtiyacımız var? Çünkü atom çekirdekleri pozitif yüklüdür ve tıpkı aynı kutupları birbirini iten iki mıknatıs gibi birbirlerini iterler. Ancak bu inanılmaz sıcaklık atom çekirdeklerine öyle büyük bir hız kazandırır ki bu itme kuvvetini yenip çarpışarak birleşmelerini sağlar. E peki biz güneşten niye daha sıcak yapıyoruz diyorsanız, güneşte devasa bir de basınç var. Dünyadaki tokamak reaktörlerinde o denli büyük bir basınç yok. Ancak bu teknolojiyi geliştirmeye çalışan ülkeler ve bilim insanları da bulunuyor. Yani güneşteki devasa basınç çok daha az ısıya ihtiyaç duyuyor. Bu bahsettiğimiz bu çarpışma sırasında çekirdeklerdeki nötronlar kritik bir rol oynuyor. Çekirdekler birleştiğinde kütlenin küçük bir kısmı enerjiye dönüşüyor ve bu enerji füzyon reaktöründe ısı olarak açığa çıkıyor. Bu süreçte yüksek hızlı nötronlar da ortaya çıkıyor ve reaktörün duvarlarına çarparak, ki buradan da ayrıca enerji elde ediliyor, bu enerjiyi ısıya dönüştürürler. Sonrasında bu ısı buhar türbinlerine gidiyor ve füzyon reaktöründen bir enerji elde etmiş oluyoruz. Yani teknolojiniz ne olursa olsun buhar türbiniyle elektrik üretmekten henüz vazgeçmiş değiliz. İşin özü, füzyon reaktöründe yüksek sıcaklık çekirdeklerin çarpışmasını sağlıyor. Ortaya çıkan yüksek hızlı nötronlar ise enerjinin reaktörden alınmasını ve elektriğe dönüşmesini mümkün kılıyor. İşin özü, yüksek hızlı nötronlar bu işin kalbi. Füzyon sırasında ortaya çıkan bu nötronlar saniyede yaklaşık 50 bin kilometre hızla hareket ediyor. Yani dünyanın çevresini yarım saniyede dolaşabilecek kadar hızlılar. İşte tam bu noktada bilim insanlarının ilginç bir fikri devreye giriyor. İşte makale tam burada devreye giriyor. Tokamak reaktörünün etrafındaki battaniye adı verilen koruyucu tabakaya 80 protonu olan civa eklemek. Bu süper hızlı nötronlar kaçınılmaz olarak bu tabakadaki civa çekirdeklerine çarpacaktır. Peki bu çarpışma neye yol açar derseniz beklentileri şu. Bu güçlü çarpışmalar sonucunda civa çekirdeğinden bir proton kopması ya da çekirdeğin bir nötron olarak civa 199'a dönüşüp sonrasında kararsız hale gelerek bir proton kaybetmesi. Eğer bu gerçekleşirse çekirdeğin proton sayısı 80'den 79'a düşer ve kimyada 79 protonu olan atom altındır. Yani civa çekirdeğinden adeta bir proton düşerek altına dönüşüm sağlanmış olur. Bu kısmı biraz basitleştirdiğimizi de söyleyelim. İşin özü, makaleye baktığınızda füzyon reaktörlerinde bu tür altın dönüşümlerinin aynen CERN'de olduğu gibi mümkün olduğunu görüyorsunuz. Ancak CERN'deki miktarı düşününce ister istemez insan bir şüpheye düşüyor. Araştırmacılar da bu şüphelerin farkında olduklarından makaleye ayrıntılı bir hesap eklemişler. Hesaplamalar öncelikle reaktörün üreteceği nötron akışı belirlenerek başlamış. Örneğin 1 gigawatt gücünde bir füzyon reaktörü ele alınıyor. Ki bu büyük bir nükleer ya da termik santralin kapasitesine yakın bir değer. Böyle bir reaktör saniyede yaklaşık 10 üzeri 20 adet nötron fırlatıyor. Bu sayı da akıl almaz derecede büyük. Tokamak reaktörünün etrafına sardığımız civa bu nötronlarla çarpıştığında tepkimesi gerçekleşiyor ve altın ortaya çıkıyor. Yapılan teknik hesaplamalar bu dönüşümün yaklaşık civanın %1 verimiyle gerçekleşebileceğini gösteriyor. Bu süreçte reaktörün battaniye kısmında yer alan civa katmanının küçük bir bölümü altına dönüşüyor ve bilim insanlarının hesaplamalarına göre 5 kilogram kadar saf altın elde edilebiliyor. Bu miktar altın piyasasındaki fiyatları etkileyecek düzeyde olmasa da reaktörün ana hedefi olan elektrik üretiminin yanında ekonomik açıdan dikkat çekici bir ürün anlamına geliyor ya da yatırımcıların dikkatini çekebilir. Yazarlar bu yöntemin asıl amacının enerji ve trityum üretimi olduğunu vurguluyor. Zaten milyarlarca dolarlık yatırım gerektiren bir füzyon reaktörü işindeyseniz burada çok daha küçük bir yatırım yaparak niye altın üretmeyesiniz? Gümüşten altın üretmek çok maliyetli, asla feasible değil denilen bir noktada zaten bu yatırımı yapacaksanız bir altın gelecekse buna niye hayır diyelim anlamına gelecek bir şey söyleyerek makaleyi de bağlıyorlar. Yine de füzyon reaktörlerinden altın üretme işi ITER gibi büyük tesislerin değil, yatırımcı arayan özel nitelikli küçük füzyon işletmelerinden gelecektir gibi gözükmektedir. Bilimseverler, bugün yine size oldukça yeni bir makaleyle geldik. Videolarımızı beğenir, kanalımıza abone olur, katıl butonuna basarsanız bize oldukça büyük destek sağlamış olacaksınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.